Eğitim İş Şube Başkanı Ebru Sungar, 2013-2014 eğitim ve öğretim yılının sorunlarla başladığını söyledi.
2013-2014 eğitim öğretim yılı eğitim sistemimizin temel sorunlarına yönelik hiçbir veri araştırması ve pilot uygulama yapılmadan tamamen ideolojik bakış açısıyla gerçekleştirilen değişikliklerin gölgesinde bugün başladı. Yaşanan onca olumsuzluğa rağmen eğitim biliminin en temel ilkelerine aykırı düzenlemelerle ısrarını sürdüren Milli Eğitim Bakanlığı eğitimin niteliksizliğe ve düzensizliğe sürükleyerek çocuklarımızın geleceğiyle oyun oynamaya devam etmektedir. Ülkenin geleceği akıl, bilim ve sanatın değil, dogma ve hurafe ve inançların belirleyeceği bir toplumsal yapının oluşumuna zemin oluşturan 4+4+4 düzenlemesi, eğitim sisteminin, eğitim ve bilim çalışanlarının karşı karşıya kaldığı sorunları bugün içinden çıkılmaz bir hale getirmiştir. Öne çıkan başlıca sorunlarımız da şunlardır. Okulların eğitim ve öğretime yeterince hazır olmaması dikkat çekicidir. Okul öncesi ve ilkokul öğrencilerinin 4+4+4 eğitim sisteminin kurbanı olmaya devam ediyor olması üzücüdür. Orta öğretimde hedefin İmam Hatip liselerinin boş kontenjanlarını doldurmak olması, öğrenci merkezli düşünülüp laik, çağdaş kararlar alınmaması. SBS'nin sınav odaklı sistem olarak yeniden düzenlenmesi. Seçmeli ders baskısının sürmesi ki hala elimizde de devam etmektedir. Eğitimde özelleştirmenin tam gaz devam etmesi. Öğrencilerin okula başlama maliyetinin gün geçtikçe artmış olması. Bugün ilkokul öğrencilerinin toplam maliyeti, servis ücretleri, kırtasiye ücretleri, kılık kıyafeti düşünüldüğünde 1000 lira, orta öğretim ve ortaokul ve lise öğrencilerin bir yıllık masrafı, eğitim öğretime başlama masrafı 1500 lira civarındadır. Buna da dikkat çekilmesi önemli duyururuz. Norm fazlalığı öğretmenlerinin itibarsızlaştırılması ve maaşlarının devlet memurları arasında en düşük seviyelerde kalması gibi nedenlerden dolayı öğretmenlerimizin mutsuzluğunun giderek artıyor olması. Ne yazık ki bu eğitim öğretim yılı başında da öğretmenlerimiz yine mutsuz. Eğitim, insanı yetiştirme ve ülkenin geleceğini şekillendirme işidir. Eğitimin temel bir insan hakkıdır. 11 yıllık AKP iktidarı bilimsel ve parasız eğitimi tasfiye etmekte adım adım gerici ve ticaretleştirilmiş bir eğitim sistemi yaratma çabası içerisindedir. Bu yüzden eğitim AKP'ye bırakılmayacak kadar önemlidir. Eğitim İş olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da eğitimin ve eğitim çalışanlarının sorunlarının takipçisi olacağımızı, haksızlığa uğrayan tüm eğitim çalışanlarının yanında olacağımızın bir kez daha altını çizmek istiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle tüm eğitim çalışanlarının, öğrencilerimizin yeni eğitim ve öğretim yılını kutluyor. Yeni eğitim yılının ülkemize, ulusumuza güzellikler getirmesini diliyoruz.